Günaydın. Şimdi Tilak Nagar'daki son günüm. Birazdan Agra'ya trenim var. Çantamı hazırladım. O kadar büyük ki bunu nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Yani 15 kilo falan olabilir. Nevin kahvaltı hazırlamış. Tost yapmış. Soğanlı yumurtalı bir tost yapmış. Onu yedim. Birazdan metroya bırakacak. Sonra da Agra'ya doğru trenle 2 saatlik bir yolculuk başlıyor. Trende görüşürüz. Perona geldim. Ama biraz erken geldim. Bulamam diye erken gelmiştim ama şimdi ben burada 2 saat ne yapacağım? Bu arada ben hayatımda ilk kez trene bineceğim. İlk kez trene bineceğim ve bunu Hindistan'da yapıyorum. Bilmiyorum, biraz gerildim açıkçası. Şu an 3. perondayım. Benim biletim 3. peron için. Bir tane tren geliyor ama o kadar yavaş geliyor ki. Trenimin kalkmasına şu an 2 saat var. 2 saat erken geliyor eğer buysa. Hayatımda ilk kez bir trene bu kadar yakınım. Daha önce hiç trene binmedim. Türkiye'de de binmedim ve hayatımda ilk kez yurt dışına çıkıyorum, Hindistan. Hayatımda ilk kez trene biniyorum ve Hindistan.
Şimdi ben kendi koltuğumu bulmam için şurada çıkan, şu ekranda çıkan yazıları takip etmek zorundayım. Aşırı heyecanlı.
दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है।
बहुत भीड़ होगा।
Agra kente geldim. Wow. Gerçekten inmeye asla izin vermiyorlar ya. Aileyle geldim buraya kadar ama perondan inerken hepsi birden üzerime çullandı yani. O kadar zor indim ki en son gitmek zorunda kaldım. Ama gerçekten mağarada daha gelişmiş insanlar bence yani o dönemlerde.
Herkes ayı gibi bakıyor. Gerçekten hiç bu kadar sinirlenmemiştim geldiğimden beri. Ama şu an artık sinirlendim çünkü inmeme izin vermiyor yani. Kalıyordum trende. Neyse. Sağ salim geldim bir şekilde. Agra Kant'a indim. Şimdi Couchsurfing'den konuştuğum Nancy'nin evine gideceğim. Bugün çok yoruldum, biraz dinleneceğim. Ama önce bulmam lazım tabii. Arabayla bir, 1,5 kilometre falan gösteriyor. Toplu taşıma var mı ona bir bakacağım. Şu an çıkıyorum. Gerçekten Old Delhi'deki insanlar bile daha medeniydi. Düşünün vaziyeti. Bütün yol boyunca camın kenarında olmama rağmen bok kokusuyla geldim. Ama tuhaf bir koku yani. Kanalizasyona benziyor. Ölü hayvanla karışmış idrar kokusu. Ama Allah'tan yol sadece 2,5 saat sürdü. Ve şu anda artık iniyorum. Çöpümü de tutuyorum elimde ama medeniyeti ben mi getireceğim buraya ya? Gerçekten. Bıraksaydım keşke vagonda. Şurada çöp var. Hayret. Hepsi bakıyor. Tabii bir de bende kocaman çanta var ya, sırt çantası. Onu da merak ediyorlar. Bir de ben aptallık yaptım. Hiç kimsenin yapmaması gereken bir şey. Ya bir anda unutmuşum. Aslında gece şalvarımı giymiştim. Bugün onu giyerim diye. Son dakika ne olduysa bir anda fikrim değişti ve şort giydim. Bütün yol boyunca çantamı kucağımda taşıdım. Ter içinde kaldım falan.
Hello, selam. Ben geldim. Ben geldim sonunda. Agra'da Koçumun evindeyim. Agra Kant tren istasyonundan indikten sonra ite kaka da olsa yolumu buldum. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar kaosun içinde kaldığımı hatırlamıyorum. Korkunçtu. Oradan bir otobüse bindim ve sonra bir tuk-tuka bindim. Tuk-tukla yaklaşık bir 1,5 kilometre ya da 2-3 kilometre de olabilir. Geldikten sonra Nancy beni aldı, eve getirdi. Evde kertenkele var. Evde kertenkele var. Bavulun altına girdi. Neyse herhalde birazdan çıkar diye düşünüyorum ama muhtemelen gece birlikte uyuyacağız onunla. Burada bir ibadet köşesi var Nancy'nin. Hindistan'daki her evde neredeyse var demiştim zaten. Şu biraz balkona. Bu arada Nancy jel tırnak yapıyor. Bu köşede ona ait. Bu da balkon. Şimdi Nancy içeride noodle hazırlıyor. Onu yiyeceğim. Sonra bir duşa gireceğim. Belki bir markete giderim. Sonra dinleneceğim. Yarın ne yapacağım şu an bilmiyorum. Karar vermedim. Muhtemelen biraz daha dinleneceğim. Etrafta yürünerek gidilebilecek bir yerler varsa oraya giderim ve daha sonra ertesi günde çok sabah erkenden Taç Mahal'i ziyarete gideceğim. Öyle planlıyorum. Şimdilik bu kadar. O zaman görüşürüz.